Akreple yelkovan birbirini kovalayıp durur. Ta ki durma vakti gelene kadar. İnsanoğlu da bir döngü içerisinde yaşar. Allah, bizim için geceyi örtü, uykuyu dinlenme, gündüzü ise bir diriliş vakti kılmıştır. Müslüman dediğin, güne şafağın parıltıları eşliğinde, neşe içinde başlamalıdır. Bu sebeple camiler, güneşten ilk ışığı alacak şekilde tasarlanır. Taşa en ilahi manayı işleyen ustanın gördüğünü, akıllara hayranlık veren doğadaki dirilişi, o alacalı saatte uykuda olan nasıl bilebilir ki? Doğuşun, yeniliğin, umudun haberciliğini yapan o ilk ışıkları kaçıranların müjdesi yarına kalır. Allah'ım, zaman içinde kaybolmaktan, gaflet uykusundan, yarınların fırsatlarını kaçırmaktan, yanlış yer ve zamanda durmaktan, hayrımıza olan şeylere geç kalmaktan sana sığınırız. Rabbim, zamanımızı bereketlendir ve bizlere yeni günün ilk ışıklarında huzur dolu bir kalple uyanmayı nasip et.